Aya biraz gelsin ya.
Röportaj yapalım. Bizim fazla zamanımız yok.
Tabii ki.
Şu böyle arkanızda görünsün.
Ama gelsin. Geliyor, geliyor abi. Geliyor, geliyor şimdi dönecek. Bir gelsin.
Eri. Arkadaşlar başka soracağınız bir şey varsa ben cevaplayayım.
Batman'la Diyarbakır arasındaki verim farkını nasıl
Şimdi bu sene Allah'a çok şükür verimler fevkalade iyidir. Bu verimlerin iyi olmasının yanında ofisin randevu sistemine geçmesi, bunu da fevkalade önemsiyoruz. Yine ofisin hükümetimizin belirlediği fiyat, o fiyattan da memnun olduğumuzu söyleyebiliriz. Dolayısıyla çiftçinin bu konularda bir sıkıntısı söz konusu değil. Ama en büyük sıkıntısı dönümlerdeki düşüş. Eğer o da olmasaydı bu sene çiftçinin bayramıydı. Ama maalesef bu uygulanan yanlış uygulamanın bir an evvel halledilmesi, ortadan kaldırılmasını biz istiyoruz. Hatta yerinde tespit yapılarak bu yanlışlığın düzeltilmesini istiyoruz. Evet. Fevkalade iyidir verim. Yani ben bakıyorum mesela şimdi arkadaşlarla görüştük. Sulu arazide bir sefer sulanmış 650 kilo gelmiş. Bir sefer sulanmış. Yanında susuz arazi var. O da 450-500 kilo.
Hani verim çok iyi.
Tabii kuru şartlarda.
Evet.
Uygulama kuru arazide 200, 220, 230 kilodur. Ama bakıyorsun 450 kilo gelmiş. Sulu arazide de 400-450 kilodur. Bakıyorsun 600-650 kilo gelmiş.
Hedeflerinin üstüne gelmiş.
Tabii ki hedeflerin üzerine. Yani bizim işte itirazımız buna.
Bu sene Allah'a şükürler olsun ki yüzümüz gülüyor.
Oldu da saman da çok Verim
İnanılmaz derecede verim yüksekliği var. Bu da Allah'tan geldi.
bakarak verim Şu anda mesela bu arazi tarım için malzeme yani bilirler bu arazi
Yağmur çoktu. Şükürler olsun. Susuz arazimiz 550 kilodan düşmüyor. Sulu arazi bir tek su verdik bile 650-700 kilo veriyor. Bu da bizim yüzümüzü güldürdü.
Ben şimdi söyledim zaten.
Bunun için çok mutluyuz.
Kuru arazide ne kadar?
Yalnız bir sıkıntımız var.
400-450 kilo.
Tarım Bakanlığı bu destekleme bazında inanılmaz derecede bir fiyat düşüklüğü yapmış, verim düşüklüğü yapmış.
Ya o civardadır. Yani 400-450 kilo. Yani bu yıl nereye gidersen en ücra bir köşeye gitsen köyün bir dağına da yine 400 kilo veriyor.
Susuz arazi 190 kilo, sulu arazi 400 kiloya yakın. Bu çok çarpıkça bir şeydir. Özellikle Batman üzerinde.
Makine yavaş. Niye?
Diyarbakır'da öyle değil.
Ya o gün biz keşke vali Bey'i aradık.
Yani Diyarbakır'da, Batman'da Diyarbakır'ın komşusu.
Desin Sayın Valim gelin bir dakika.
Bunu düzeltmelerini istiyoruz. Hakikaten güzel bir olay değil. Yani bu sene çiftçinin bayramı olacaktı ama maalesef kursağında kaldı. Girdiler çok, mazot yüksek, gübre yüksek. Onun için icareleri yüksek. Zor durumda kalıyor çiftçi. Destekleme de olmasa hakikaten çiftçi zor durumda, ancak yetebiliyor.